Arkadaşlar herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Modern Warships videosu daha birlikteyiz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Vallahi arkadaşlar bir cumayı daha geçirdik. <clears throat> Ben de iyiyim. Şükürler olsun. Biraz daha iyi olmaya çalışıyoruz yani sesler falan biraz daha gidik ama yavaş yavaş düzelecektir. Sizler de iyi olun. Allah hepimize sağlık, sıhhat, iyilik nasip etsin arkadaşlar. En önemlisi o. Oyun, hayat, her şey, iş, güç, her şey olur gider. Önemli olan sağlık, sağlık olsun. Allah hepimize sağlık nasip etsin arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar onun haricinde şükürler olsun ben iyiyim. Yine oyuna devam, hayata devam. Zaten bugün baktım gördüm iki tane etkinlik gelmiş. MVT Tank Battle'sı da etkinlik geldi. Onu da bakacağız. Tabii o tarafa da geçmedim de direkt Cuma'dan gelince direkt açtım dedim. Yani daha doğrusu hani Cuma vaktinde işleri bitirince hemen dedim ben bahar hediyesine bakayım, Paskalya hediyelerine bakayım. Şimdi yeni iki tane etkinlik var. Bir tanesi Paskalya hediyesi. Bu global etkinlik. Yani bütün oyuncuların oyunu bitirmesine bağlı bir etkinlik. Ben bu arada iş yerindeyim. Umarım fan sesi çok gelmiyordur. Çünkü fanlar çalışıyor burada. Geliyorsa da artık hakkınızı verin arkadaşlar. <laughs> Çünkü iş yerinde ve bunun kaçışı yok. Şunu söyleyeyim. Burada <clears throat> Paskalya yumurtası toplayacağız hepimiz. Peki nasıl toplanacak? Buradan günlük görevler var arkadaşlar. Günlük görevlerin oradaki herkes yaparak, yani herkes herkese katkı sağlayacak. Öyle söyleyeyim daha doğrusu. İşin mantığı bu. Paskalya yumurtası toplayacağız ve bu etkinlik otomatik olarak ilerleyecek arkadaşlar. Zaten şu anda herkes 50.000 hatta 500.000 Paskalya yumurtasını geçmişiz. 697.000'deyiz şu anda. 4 milyon olduğu zaman da herhalde en son bizi katil civciv avatarında verecek. Şu an bizim pres hesapta katil civciv avatarı daha gelmemiş. O da hemen şurada. Onu size göstereyim. O çünkü daha gelmemiş bize. Bakayım hemen. Burada şu an, yani şu an için daha gelmemiş ama o da gelir. Ama ne gelmiş? Ünvan gelmiş. Kıyamet tavşanı. Bayrak gelmiş. Bayrağı da ben buraya koydum. Bakın Paskalya bombası burada. Bayrak olarak da burada görüyorsunuz. Bayrağı da koydum. Epik bayrak olarak geçiyor zaten. Hemen şurada. Onun haricinde bir tane de zaten elektronik harp ekipmanı var. O da zaten sarf malzemesi kısmında isterseniz alırsınız oradan. Ama herkese ücretsiz olarak verilecek. Bir diğer etkinlik de Paskalya hediyesi. Burada ne var? Bartini var. Burada Charles de Gaulle var. Uçak gemisi. Burada ne var? Rock JSS var. Burada HPC 29 var. Peki ödüllerin, bu ödülü açmak için ne gerekiyor? Bize bir tane Paskalya parası gerekiyor. Yani Paskalya sikkesi gerekiyor. Paskalya parasını almak için 60 hardcoin verebilirsiniz ya da Paskalya sikkesi paketlerinden bir tanesini alabilirsiniz. Yani hangisini almak isterseniz. Hardcoin vererek alabilirsiniz. Bir tane veriyor. Belli bir süreden sonra yenileniyor, tekrar alıyorsunuz. Bir de bunlar diğerleri de gerçek parayla alınıyor arkadaşlar. Onlar Paskalya sikkesi seti olarak geçiyor. Yani sikke setini öyle, para setini de böyle alırsınız ama hepsi de yine de bu, yani jeton deyin, para deyin, artık ona çıkıyor iş. Orada onunla tamamlanıyor. Burada ne varmış peki hediyeler? Bartini var. Güzel.
Barton enteresan bir gemi, yani enteresan tasarıma sahip bir gemi. Uçakları falan arkaya doğru kalkıyor. O yüzden hani ben bunun oynanış videosu benim kanalımda var. Başka ne var? Renkli desenler var. Güzel kamuflajlı bu. Hatta şunu söyleyeyim. Bu kamuflajların belli bir pazarda bir ücreti var. Hatta Tanki Charlie ya da onları chatte görürseniz onlar çok iyi biliyorlar. Bak ben onların ismini her zaman vermekten hiç çekinmiyorum. Pazardaki kamuflajların fiyatlarını çok iyi biliyorlar. Ben çünkü pazar kamuflajların bir fiyatı oluşmuş. Hani onu ben hiç bilmiyorum. Yani o işten hiç anlamıyorum ama hani resmiyette böyle bir şey yok. Ama tabii dediğim gibi oyuncular kendi aralarında bir pazar oluşturmuşlar. Zaten pazarın mantığı budur. Bu kötü bir şey değil. Çok iyi bir şey. Pazarın mantığı bu. Pazarda hani bir şeyler satılır. Belki ilerleyen zamanda kamuflajlar da pazara gelir. Ben her zaman söylüyoruz. Biz geliştiricilere bunlar diyorlar. Bazen kulak arkası diyorlar. Onu da biliyoruz ama yazıyor oyuncular. Evet, kamuflaj için bir pazar istiyorlar. Rock JSS var. Charles de Gaulle var. Bunlar hepsi çekiliş gemileri. Yani pazarda bulamazsınız bu gemilerin hiçbirisini. MRG Konik var. Güzel. Bu şekilde bunları alabilirsiniz arkadaşlar. Güzelmiş aslında. Hediyeler güzel duruyor. Belki biraz bir mangır falan atarsak biz de şuradan bir çekiliş yaparız gibime geliyor. Belki de Charles de Gaulle için olabilir. De Gaulle güzel bir gemi. Neyse. Umut'un benden bir isteği vardı abi. Massachusetts oynar mısın diye. Massachusetts oynarım Umut ama şöyle bir şey söyleyeyim sana. Bu gemi çok efektif olmayacaktır. Sebebi şu, çok fazla güçlü gemi var oyunda. Yani özellikle Musashi olsun, Agis olsun, Moskova olsun. Yani bu geminin karşısına çıkabilecek bir gemi çok yok. Pardon, bu geminin karşısına çıkacak gemi yok. Bu geminin onların karşısına çıkacak çok. Ya gemi az. Yani özellikle Musashi falan bunu yer, bitirir. Ben yine senin isteğini kırmayacağım. Ben yine oynayacağım. DF-12 koydum. Yani Sud 264 koydum. Bu oyun hiç oynamamıştık. 35.750 hasarda şu anda. Ama bilmiyorum, Massachusetts çok efektif olabilir mi? Hani ben bunu videonun başında söyleyeyim. Abi sonra oynayamadın <laughs> derseniz de hakkınızı helal edin. Çünkü yani yeni gemiler çok fazla geldi. Bu gemi bayağı bir eski gemi. Belki Massachusetts biraz daha ben güncelleme istiyor gibi. Yani biraz da artık hani eğer ki o oyun tabi bunu yaparım bilmiyorum. Çünkü yeni gemi çok getiriyorlar. Hani o yüzden eski gemileri çok fazla buff vereceklerini pek düşünmüyorum ama oyuncular isterse olur. Ayarlar ve topluluk ve destek kısmını oyuna iletirseniz isteklerinizi belki oyun etkileri bir bakacaktır. Ama ben düşüncemi söyleyeyim. Hani kolay kolay bunlara çok fazla buff gelmez. Bunun sebebi şu, yeni gemiler geliyor. Yani yeni gemi satmak isteyecektir firmalar. Bu işin gerçeği budur. Yani işin gerçeği her zaman böyle. Bu da kötü bir şey değil yani çünkü şirketlerin ya da oyun şirketlerinin amacı böyledir zaten. Bu da gayet de normal bir istek onlar için. Şimdi neyse biz gelelim konumuza. Umut senin isteğini kırmayacağım. Ben dediğim gibi Massachusetts oynayacağız. Ama Massachusetts'te çok iyi oynayamazsak. Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Birincisi hantal. İkincisi hasarı, yani anlık ilk alfa hasarı çok yetersiz. O yüzden şansı neyse halimiz görelim oyunda diyelim. <laughs> Çünkü başka yolu yok arkadaşlar. Yani bu işin başka yolu yok dediğimiz konu işte burada.
Dediğim gibi ilk hasar çok düşük. Yani düşük kalıyor artık, günümüz gemileri gibi değil. Önceden çok güzeldi mesela. O X-51'in falan çok kullanıldığı zamanlarda çok oyuncular çok severek oynardı. Ama şimdi değil artık. Eskidi çünkü. Zaman geçiyor arkadaşlar. Her şey eskiyor. Yani hep ben diyorum ya, zaman geçiyor. Yani eskimeyen tek şey zaman herhalde. Hani değişmeyen tek şey değişim denir ya. O hesap yani. Bu oyunda öyle. Şimdi biz durduracak mıyız, savunacak mıyız? Durduracağız muhtemelen. Çok fazla benim hasarım etkili değil. Bunu söyleyeyim. Ha, gemiler alt tarafında doğdu. Hasarım etkili değil. Onu geçtim. İkincisi zaten Massachusetts çok hantal bir gemi görüyorsunuz. Ben oralara gidinceye kadar yıl geçer. Ben yine umut dedim ki sen isteğini asla asla kırmayacağım. Ama Umut illa ki bu gemiyi alacaksan da tabii al. Her zaman dursun. Altına zaten harcayacak bir yer bulamıyor zaten bir sonraki oyuncular. Al kenarda dursun. Oynarsın canın istediği zaman. Kötü bir gemi asla değildi. Ama günümüzde şu an yetersiz kalıyor. Kötü değil ama yetersiz. Çünkü niye? Yeni gemiler gelip yani yeni gemiler alfa hasarlar şu an çok güzel. Musashi ile falan karşılaşsak <laughs> tekte alır bizi. Yani işini abartmayayım da. Yani ben daha dolduruncaya kadar o beni almış olur. Çünkü Musashi birçok gemiyi alıyor. Musashi güzel gemi. Gayet güzel gemi bu arada. Etkinlik bitmeden kaçırmayın arkadaşlar. Yani bir de sonra pazara gelmesini beklemeniz gerekiyor. Durum olanlar alsınlar, güle güle kullansınlar. Alanlar da güle güle kullansın şimdiden. Musashi gerçekten ama gerçekten kaçırılmayacak gemilerden birisi. Artık karar sizin arkadaşlar. Şimdi gelelim sana. Bunlar nereden alacaklar? Arkada gemi var mı başka? Suların bir tanesi geçemedi ama. Yani ben bile ona o kadar hasar atınca kadar ben çok hasar yedim. Gördüğünüz gibi önümüzdeki gemilerden. Yani canım yok çok. Hani orada saklanmam da bir şey değiştirmez. Biraz gideyim öleyim de en azından canımı doldurup geleyim. Gördüğünüz mü? Yani Nanchang'ı bir almakta çok zorlanıyor bir gemi. Ya diyorum ya, alfa hasarı düşük. Yani topların alfa hasarı düşük. Bu bomba atarın alfa hasarı düşük. İlk o anlık hasarı çok düşük geminin. Yani çok uzun süre hedefte kalması lazım. İşte atacaksın da yani dolacak benim top atacağım da yani o zamana kadar da Musashi gibi, Algis gibi gemiler beni çoktan çoktan avlamış oluyor. Ama ben dedim ki senin isteğini asla asla kırmam. Başım gözüm üstüne ne demek yani, elimden geleni yaparım. Ama dedim Musashi, ben bunu oynamaktansa ben şu an olan Musashi'yi almanı çok tercih ederim. Mesela derim ki Musashi'yi hiç kaçırma. Bak ben diyorum durumu olanlar için Musashi'yi kaçırmasınlar, alsınlar hemen. Aa bak bir savaş gemisi daha var orada. Missouri var.
Daha benim toplar tutacak da ben ona hasar vereceğim. Diyorum ya. Onun bile alfa hasarı benden yüksek. Bak iki defa vurduk bütün, ben öldüremedik. Tamam. Bu şekilde aldık. Nanchang. Bunun Nanchang var değil mi? Ben vurabildiğim kadar vuracağım. Çok fazla hasar alıyoruz şu anda. Diyorum ya Umut, alfa hasarı çok düşük derken gerçekten kastettiğim şey bu. Alfa hasar inanılmaz derece düşük. Ama ben dediğim gibi ben elimden geleni yapacağım. Hani amacım sadece hasar atmak. Su olsun bakalım, su atalım. Bir yere mi çarpacağım? Çarpma şeyi sembolü veriyor. Hasar canımız bitti. 2 milyon hasar atmışız değil mi şu ana kadar? 3 milyon hasar atmışız neredeyse. Güzel gidiyoruz. Atabildiğimi atayım ya arkadaşlar. Hani dediğim gibi amacım yani atabildiğimi atayım. Sut yine iş yapıyor ama sut tabi saptırılıyor ya. Saptırılmayan torpido olsaydı nükleerde çok daha iyi işler yapabilirdi gibime geliyor. Uçak gemisi kapatma yolumu Allah seni. Benim bomba atarları hasar verecek de ben onu vuracağım. Zor iş. Bomba atarların hasarı bile çok değil. Şey geride kalıyor ya. Ah gitti güzelim gemi. Yine aldık da. Uçak gemisi gitmeseydi iyiydi. Yani tamam tamamen ölmedi ama.
Biz şu açıklıktan geçerken torpidoları bırakalım. Yani açıklıktan geçerken de artık takip edeceğiz düşmanı. Hop. Şöyle bir dönelim. Allah Umut, senin için elinden geleni yapmaya çalışıyorum ben. Benim sana bir sözüm var. Açıklığa kadar gideyim. Tamam, torpidoları sallayayım. Geri geleyim. Bundan çank var. Arkası doldurun da. Kaya çarptım, top bomba atarlar. Sorun yok. Tamam. Şuradan atalım. Ah, önümden geçti. Tankeri mankeri yok ettik de bunları nasıl yok edeceğiz? Vallahi Umut sırf var ya, sen dedin ki Umut istedi. Elimden geleni yapayım diyorum. Al senin ben saptırıcılarını. Sustu bırakalım. Ah, düz hesap yaptık ya. Şuradan ateşleyeceğiz onu. Ama gitmem lazım işte. Şimdi o benim alanımdan çıkacak. Umut senin için bunlar. Gerçi. Hadi be. Alın şunu. Ben yemin ediyorum. Saygıdeğer takım arkadaşlarım. Onun yeni canını bayağı azalttık ama ikinci öteki geminin canını azaltamıyoruz.
Vallahi yok ettik ama diğer gemi artık yetmedi arkadaşlar. Güzel maçtı ya. Ben sevdim. Bayağı da iyi oldu. Önce Umut'un isteği üzerine sonra <laughs> yani sizin için dedim ki bu gemi bunu oynayayım. 6 milyon hasar atmışız. Arkadaşlar o kadar hasar ama önce iki gemi batırabildik. Yani ben daha bizim takıma ne diyeyim. Neyse. Can sağlığı olsun. Güzel maçtı. Diyorum ya zaten bu maçta genelde böyle savunan takım saldıran taraf olduğunu genelde kaybediyorsun. Çünkü gemilerin canı çok fazla. Yani öldürünce çok zaman geçiyor. Neyse sorun yok. En azından ben Umut'un isteğini yerine getirdim. Arkadaşlar sizin de istek ve öneriniz varsa her zaman buradayım. Soru, istek, öneri için her zaman kanalın yorumları her zaman size herkese açık. Oradan yorum yazarak ulaşabilirsiniz. Yorum yazarak da ulaşmanız daha kolay oluyor benim için. Çünkü ben yorum bakıp direkt yorum yazmam. Hem kolay hem de unutmuyorum bir şeyleri. Evet arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Herkese iyi hafta sonları. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.